Görüşmemiz harika geçtiğine göre teklif dosyalarını hazırlamaya başlayayım diyorum.
Hemen mi?
Aslında fazla vakit kaybetmeyelim diye düşünmüştüm. Ben hemen hazırlayayım, bir gözden geçirelim. Sonra mail atayım. Yola çıkmadan biter zaten.
O zaman ben size şimdiden teşekkür ederim.
Şirkete mi geçiyorsunuz?
Yok, biraz yürüyeceğim.
Aslında ben de size eşlik etsem, netleştirmemiz gereken bazı maddeler var da.
İsterseniz burada devam edebiliriz. Hem üşümeyin dışarıda.
Yo, benim için de iyi olur. Uzun zamandır dört duvar arasındayız zaten.
Deniz Hanım hayırdır? Bir sorun yok değil mi?
Argun Bey'le konuştum. Bana biraz hareket etmiyor gibi geldi de o da gelin sizi bir NST'ye bağlayalım dedi.
Tamam, buyurun o zaman.
Ben de geleyim mi?
Sen kal. Bir şey olursa ben seni çağırırım.
Sakın korkma. Bebeğimiz çok iyi. Ona da sana da hiçbir şey olmayacak. Tamam mı?
Kalp atışlarını duysam rahat edeceğim. Ona bir şey olursa ölürüm ben.
Can peri perişan, eş dost uyansın.
Ya Bedar. Ya de söyle hadi ha. Sabahtan beri içine attın attın, işte yine başın tuttu.
Ya Celil amma çok soruyorsun, amma çok soruyorsun. Yok bir şey diyorum, dinlemiyorsun.
Hani artık gizli saklımız yoktu. Çocuklarımıza beraber kol kanat gerecektik değil mi? Halinden belli. Gene birinin sıkıntısı basmış seni. Ya de hadi söyle ha. Sen analarıysan ben de babalarıyım Bedar. Ya yeni gelinler gibi ne kadar çok naz yaptın ha Bedar. Ya zaten ölüm ensemizde. Bundan daha büyük bir dert var mı?
Celil, artık içimize fenalık mı gelir, ferahlık mı gelir bilemiyorum. Sılam yüklü.
Ne? Yüklü mü?
Arkun Bey sizi bekliyor.
Ya Bedar, bunda üzülecek ne var? Sen bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Korkuyorum Celil. Kızımız bu bebeği istemeyecek diye çok korkuyorum.
Ne demek istememek?
Babasız bir çocuğu nasıl doğuracağım diyor da başka hiçbir şey demiyor.
Ya bu kız dellendi mi? Çocuğunu doğurmamak da ne demek yani?
Hemşire hanım şimdi size bir iğne yapacak. O sizi biraz rahatlatır. Daha sonra sizi ameliyathaneye alacağız.
Buralarda hasretim çürümez.
Zeyşan. Hoşça kal.
Başa gelince figanım duyulmaz. Boranım önünde baharım geçmez.
Ya Bedar bir anlayın, bir dinleyin, bir sorun değil mi ya? Ya bu çocuk ne demek, siz farkında mısınız ya? Sıla'nın karnındaki bebe hepimizin hayatını kurtarabilir Bedar.
Nasıl yani Celil?
Ya Bedar bilmez misin? Boran Ağa'nın hayatta en çok istediği şey bir çocuktu. Hele Firuz Ağa soyunun devamı için bir erkek toruna hayır diyebilir mi? Hem de bir ayağı çukurdayken. Ölmeden önce oğlunun oğlunu görmek isteyecektir tabii. Hiç bunları düşündün mü?
Siz gitmediniz mi?
Herkesi gönderdim. Ne olur ne olmaz diye ben kaldım.
Peki. Sıla Hanım sabredin. Arabaya az kaldı. Adım atacak halim yok.